Ay. Bakın bunlar renkli. Bunlardan çok güzel etkinlik yapılabiliyor. Denemelerimin sözel kısımlarını ben soru çözmeye başlarken çözüyorum. Ee, yani
A few moments later.
herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Beni yeni tanıyan arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün kırtasiyeye geldim arkadaşlar. Bugün kırtasiyede malum aralık örnek soruları çıktı. Onları çıkartacağım L G S için. Ve e, kırtasiyeye de biraz dolaşacağız. Bakalım ihtiyacım var mı ya da başka test kitapları alacağım mı? Hadi o zaman gelin başlayalım. Ç- çıktı alacağız arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben iki bin yirmi bir Aralık örnek soruları. L G S.
Tamam, size yardımcı olmaya çalışalım.
Sözel ve sözel ve sayısal ve şey arkalı önlü olursa daha iyi olur.
Tamam, yardımcı olalım.
Şimdi çıkartacağım. Tamam, siz çıktıyı alırken ben de birazcık kırtasiyede dolaşayım arkadaşlar. Çünkü e, birkaç test kitabı da bakacağım bugün kırtasiyede. Fen denemesi gibi bir şeyler bakmak istiyorum ve orada denemeler gördüm, onlara da bakacağım. E, şimdi benim şöyle diyeyim ben size. Birazcık anormal bir şekilde denemelerimin sözel kısımlarını ben soru çözmeye başlarken çözüyorum. Ee, yani e, sözeli o şekilde toplu bir şekilde çözmek çok hoşuma gidiyor. Ve ben de çoğu test, yani çoğu bütün denemelerimde sözel kısımları herhalde konuma kadar bittim. Şimdi ben deneme bakmayacağım bugün. Biraz şey bakacağım. Ee, şuradan arkadaşlar nerede bulacağım onu ben? Ben geçen de buradan hatırlıyorsanız şunun, bir dakika göstereyim. Bunun matematiğini almıştım ve çok güzel. Yani full yeni nesil. Ya gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ve ben bugün bunun fenine de bakacağım. Bakın şurada. Ha, bu değil. Bu farklı denemesi herhalde. Ben şundan almıştım. Bunun gibi olandan. Ve bunun feni bu mu? Evet. Bakın bu Hassat'ın mutlak başarı deneme sınavı. Ve bu gerçekten sorulara bakar mısınız arkadaşlar? Hani full yeni nesil. Ve benim burada benim fenden eski, eski konulardan eksiğim vardı. O yüzden ben bunu alacağım ve o eksikleri de buradan tamamlayabileceğimi düşünüyorum yeni nesil olarak. Bakalım başka neler varmış. Yeni test kitapları gelmiş mi? Neler gelmiş? Onlara da biraz göz atalım. Bakalım arkadaşlar. Ya Okyanus'unkini herkes almış fakat Okyanus'un ben daha hemen başlamak istemiyorum. İkinci dönem alıp belki bitirebilirim. Çünkü Okyanus'un soruları baya baya zor. Ve şu anda alırsam sanırım test çözme isteğimin kaç test çözme isteğimin kaçacağını düşünüyorum. Bakın burada böyle şeyler gelmiş.
Bu ne?
Ha, şurada soru bankası var bak, fen bilgi.
Ben buna bakıyorum.
Mutlak Başarı'nın soru bankası.
Böyle bir şey gelmiş. Ultra değil. Bakın bu da güzelmiş. Ama benim matematik yayınım şu anda elimde var. Artı olarak hatta var. Bir tek işte fenden bu konular benim bitmişti.
Şu nasıl?
Fen bu da arkadaşlar soru bankasıymış. Bu biraz daha eski nesil. Ya benim bu direkt arkadaşlar şey. Yeni, full yeni. Bu ne? Tudem'inkiler. Tudem'i ben kaçıncı sınıftan beri çözmüyorum. Ben arkadaşlar Tudem'i bir kere aldım. Sonra öğrenci hayatımdan bu yana Tudem'den korktum. O da kaçıncı sınıf? Dördüncü sınıf mıydı?
Üç ya da dört.
Üç ya da dört. <laughs> O zamandan beri Tudem'den korkuyorum. Şimdi bakalım başka ne gelmiş. Bakın böyle bir şeyler gelmiş. Ha, bunlar not arkadaşlar.
Sözel deneme vardır.
Ama bak nasıl anlamadın sen beni sanırım da. Sayısal deneme değil de sözel deneme. Sadece içinde hani bu Türkçe veyahut da sözel denemeler oldu.
Vardır ama şu an bence fene ihtiyacım var diyordu.
Arkadaşlar şuna bakacağım.
Fen acil. Fene bakabilirsin şu an bence.
Puanın soru bankaları çıkmış. Ona bakalım. Ha arkadaşlar bu biraz daha cırt bir kitap sanırım. Çok sevdiğim türden değil benim. Ya şu an bunu alacağım.
Tamam, onu alalım bence.
Tamam, ben başka bir şey var mı?
Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada da gözüme bir şey çarptı benim. Ee, tüm dersler sözel diyor. Arkadaşlar bu sanırım soru bankası. Ve bunun ben deneme istediğim için yani ona şu an bakmayacağım. Şimdi gelin birazcık kırtasiye bölümüne gidelim. Kalemlerin olduğu <laughs> yere tabii ki de. Orası cennet gibi bir yer. Çok severim böyle kalemleri falan. Burada e, benim sanırım evet yine sevdiğim kalemlerin sadece altını var ve sevdiğim rengi yok. Ama mor yok. Evet maalesef. Ucum var. Silgi daha yeni aldım. Başka ne var? Burada etkinlik adına acaba bir şey var mı? Bir bakalım arkadaşlar. Burada işte kumaş boyaları var. Bakın. Ama şu anda kumaş boyalarıyla çok bir işim yok benim. İşte süngerler var boyamalı. Şöyle. Ama en yakın zamanda işte bir yere gidebilirsem ahşap boyama. Aha. Arkadaşlar fırça bayağı iyi. Fırça çok güzel. Ama şu an fırçaya da ihtiyacım yok. Evde bazen canım sıkılınca
Kitap isterse var ama hocası mı tavsiye etmiş?
etkinlik bakalım. Burada sanırım arkadaşlar artık etkinlik malzemesi çok yok. Burada işte fırçalar var ama böyle fırçalarda ihtiyacım değil şu anda. Ay şunlardan alabiliriz. Bakın. Bakın böyle renkli.
Şimdi bekleyin. Ay. Bakın bunlar renkli. Bunlardan çok güzel etkinlik yapılabiliyor. Ee, ama böyle de var arkadaşlar. Bunu da alıp böyle boyayabiliriz. Hangisi? Bakayım. Bilmiyorum şu anda. Sanırım şu. Çünkü ben boyamak isterim. Başka neler var? Arkadaşlar burada e, slime malzemeleri var biraz. Şöyle göstermem gerekirse bakın. Böyle borakslar falan filan var. Ama e, benim öyle bir şeye ihtiyacım yok. Şunu belki alıp etkinlik yapabiliriz. Aa, şeylere bakalım mı? Arkadaşlar gelin birazcık şeylere bakalım. Şurada stickerlara. Belki Eflin'e güzel bir şey bulursak alırız. Motivasyon hediyesi olur hem. Bakalım. Hoppa. Şimdi burada yıldızlar var. Gülen yüzler. Gülen yüz çok sevmez diye düşünüyorum. Ne sever? Şuradan bakalım. Uğur böceği var <laughs> arkadaşlar burada. Uğur böceği sevebilir mi? Hı. Birazcık tırt. Sevmeyebilir. Burada neler var? Şunu sevebilir mi? Durun şunu alamıyorum ama. Sanırım Eflin'e nasıl bir şey alsak arkadaşlar? Ben Eflin'e şu kalplerden alacağım. Ama kalp de bilmiyorum. Yıldızlardan alıp geçiveresim var arkadaşlar da kızar diye korkuyorum şimdi. Bir de kızı veriyor. Arkadaş. Burada harfler var ama harflerle bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Ben şundan alayım en iyisi. En güzeli bu. Renkli uğur böcekler. Bunu sevmemesinin oranı düşük sanırım. Evet, aldık Eflin'e de. Şimdi artık çıktılarımıza bakmaya gidelim. Artık çıktılar çıktı mı?
Gel, gel beraber bakalım diye ben şey yaptım.
Şimdi gelin arkadaşlar bakalım.
Bakayım ne istiyorsun sen?
Ee, sayısalını ve sözel.
Söyle.
Evet. Evet, sayısal bu.
Şu mu? Aralık ayı örnek soruları.
Evet.
Bu şekilde.
Evet.
Tamam.
Evet, bu şekilde tamam. Cevap anahtarı da olsun.
Arkalı önlü.
Şimdi soruları. Evet arkadaşlar, şimdi soruları çıkartıyoruz gördüğünüz. Ben de burada çıkmasını bekliyorum. Bakın bunları seçtim.
Annem yıktı arkadaşlar.
Tuana buraya niye kaykayla geldin ki?
E, çünkü çok güzel.
Sürmedin zaten nasıl oldu?
Ha. Arkadaşlar rengine bakar mısınız? Çok tatlı bir rengi var. Ama bakın şu da çok güzel. Bunlar. Ben böyle açık nane, şu yeşili çıktı.
Tamam mı?
Evet tamam.
Ver onları da tamam ben sana.
Şimdi bu da çıktı. Bunu da koyayım arkadaşlar Sezen. Şimdi kasaya gidiyoruz artık. Bunları aldım. Gelin gidelim.
Bak var mı?
Arkadaşlar. Geçen videoda hatırlıyorsunuzdur belki işte almıştım. Ay, <laughs> Eflin bana almadınız diye ağladım. Ertesi gün gelip ona birisini aldık. Bu da ilginç bir hikaye.
Ver amca.
Şimdi bekliyoruz.
Hadi canım.
Sakin sakin evin önünde gölgede uğraşıyoruz.
Ay.
Tamam yeğenim. Allah'a ısmarladık. Hadi hayırlı günler, hayırlı işler. Haftaya uğrarım ben.
Eflin'e de hediye aldım. Bu sefer artık mızlamaz umarım arkadaşlar.
Şöyle buyur.
Teşekkürler.
Sağ olun, iyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Kolonya sıkayım.
Tabii.
Hayırlı işler.
Evet arkadaşlar, kırtasiyeden çıktım. İhtiyaçlarımı aldım, çıktılarımı ve kardeşime de hediyemi aldım. Artık eve doğru yöneliyorum. Çünkü dersime yetişmem lazım. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.